Bugün Roblox'ta Troll Obby oynayacağız. Ben level 51'deyim. Bayağı bir ilerideyim. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim diyerek geçmeye çalışıyoruz. Ne demişler? Besmele her kapıyı açar. Hadisi şerif. Ay korkuyorum be. Heh, şöyle. Hayır ama değmemiş. Aşamayı atlayacağım. Oh be çok şükür. 7 dakika. Ana bir dakika. Hihihi. Kolaymış. Aa! Ben bir telefonumu sileyim. Çünkü kirlenmiş biraz. Heh, tamam. Ay ama çok kirlenmiş. Neyse. Oh be çok şükür. Hayır. <laughs> Allah nasıl yapacağım? Sinirim bozuldu. Allah'ım ya Rabbim sabır ver. Hadi olmuyor ki. Nasıl yapacağız? Yardım isteyelim. Neydi? 52. Lütfen yardım 52. Nasıl yapacağım? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın ya? Allah'ım. Yardım etsin biri. Nasıl? He? Sen nasıl yapıyorsun ya? Bir dakika. Allah'ım. Bir yere mi basıyor? Ha bir dakika, kapı mı açılıyor? Ana tamam yaptım. Oh be çok şükür. Yaptım. Çattık ya. Rezil oldum adama. Bana ben böyle. Evet, ikinci tur.
Nasıl atacağız burayı? Aa! Yine bir tane gizli kapı açıldı. Ay gizli kapılara bayılıyorum ya. Çok güzel. Hayır. Aa. Hayatımda gördüğüm en ilginç şeydi. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Nasıl çıkacağız oraya? Merdiven falan var mı ki? Bakalım şöyle. Aa! Allah'ım hayatımda gördüğüm en garip şey. En garip ikinci şey demeliyim. Yok, oyunlar bölümünden. Evet. Yes be. Yaptık. Eyvah. Aa! <laughs> Hayır. Sinirim bozuldu ya. Heh, tamam. Sakin ol Eso. Geçtim. Evet işte bu kolaymış. Aa bir dakika. Bir şey mi var? Görünmez. Ha dur bekle, görünmez şey var. Nasıl bir şey bak görebiliyor muyum ki? Göremem sanırım. He dur şöyle yapmayı deneyelim. Oldu. Yes be. Çok akıllıyım. <laughs> Bir dakika bir dakika, nasıl yapacağım onu? Aa bir dakika, çok ilginç. Abi çok ilginç. Mükemmel atlama mı? Aa bir dakika. İçine girebiliyor. Ana çok garip. Ama bir dakika nasıl oluyor ya? Ölmedim. Ya. Kapı falan mı var? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. He bir dakika. Bir şey vardı onun içinde. Ya. Allah'ım sabır. Atlamak için bir dakikam kaldı aşamayı atlamak. Robux'um da yok. Robux'um var da bitti yani. Bir tanecik kaldı. Ha bir dakika. Oradan şey yapabilir miyim? Çözüm bulabilir miyim ki? Ya.
Şöyle yapalım. Bir dakika soyu. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Evet gördüm. O taraftaydı. Aşağıya atlayacağım mecburen. Çünkü yapacak çare kalmadı. Neyse. Part 2'ye gelin.